Ve yüksek ihtimalle bu Reyna kimse bunun Smurf hesabı, hesap boş çünkü.
İşin bitti. Bir düşman kaldı.
Aim iyi ama. Kanka nasıl sakin kalayım Allah aşkına, yani şurada Valorant oynuyoruz. Valorant oynarken nasıl sakin kalayım ki ben? Şöyle bir körle çıkayım ben. Anasını satayım, attım kör yanlış yerden sekti.
Dolduruyorum.
Oğlum bunlar komple lurk mu oynuyorlarmış? İkisi orada.
Duman atıyorum.
Oğlum bu vuruşlar ne lan?
Bir düşman kaldı.
Ananı avradını. Kardeşim hangi eloya düştük biz ya?
Ağlaklar say.
Yoksa bir tek bana mı kaldırıyorlar, tam anlayamadım orasını. Ama anlayacağım. Yok kanka ben. Yok yok, zorlayacağım, ben oynayacağım bunu, oynayacağım. Oğlum bizim Reyna 4 sayfa 5 vuruş. Kardeşim benim hemen bunları geçmem lazım. O yüzden biraz kardeşim fantastik o. Arka geldi.
Başka yok mu?
Oğlum bizim Reyna duymuyor mu onu ya gerçekten? Bizim Reyna duymadım gerçekten onu. Kesin.
Buraya kadar.
Biliyordum burada kesin olduğunu bu arada.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Şu silahı ben de o tarafa geçeyim. Abi kardeşim. Mental anlık düşmese ben zaten oyunu kolay kolay salmıyorum. Az önce mesela bak farkındaysan Şerif'i elime sonradan aldım. Ay be kardeşim, Jett patates oldu Jett. Jett GG. Jett yok oldu kardeşim. Jett patates.
Yapacağın işi sikeyim.
Önümde bir var, önümde bir var. Önümde biliyordum da sola geçtiğini hiç düşünmedim. <laughs> Hadi yersin onu.
Bitti.
Tamam tamam. Dur şimdi kardeşim bak. Şimdi karşı Jett odaklı oynuyoruz. Bakalım işler istediğimiz gibi gidecek mi? Çünkü şimdi karşı Jett'e kardeşim fenasal şeyler yapacağız. Oğlum bu arada bunlar 4 entry'ymiş lan. Gerçekten bir demişti bunlar 4 entry. Ben şimdi gözüme çarptı 4 entry oldukları. Kanka gece pazarına gelmez kaos. Oy, Jett gene öldü. Jett gene öldü kardeşim. Jett patates oldu ya. Sen ne yapıyorsun lan orada manyak? Kardeşim Jett yalan oldu ya. Nerede oldu?
Spike B'de düştü.
Jett bana birazdan sövecek. Bak şuradan çıkıp bana Reyna da bana sokabilir bu arada, bak tam şuradan.
Bir düşman kaldı.
Bu da gitti. Info var mı diğerinin infosu? Lan Spike oraya mı gitti? Ah be kardeşim.
Bu dünya
Kanka ultiyi kullanacağım. Relax, sakin ol. Bak şimdi bak.
Teçhizat.
Bak. Ultiyi çakıyorum, en az bir kişi yiyorum, izle.
Teşekkür ederim.
Bak şimdi ultiyi açıyorum. En az bir indiriyorum. Ya da onlar beni indiriyor.
döneceğim. Bu iş bende.
Spike A'da düştü.
Kanka ne yaparsın ya? Ne yapıyorsun burada?
Geri geldi.
Gözlerini
Yem çıktı.
Savunan
Oo kardeşim Reis'i kimse görmedi ya. Güzel. Kardeşim bunun intikamı alınır. Bak şimdi bak, gidiyorum kardeşim bak. Şimdi bizi kim öldürdü? Reis. Bak şimdi karşı Reis'e neler yapacağım izle. Bak şimdi bak, buradan dalıyorum kardeşim. Şimdi kardeşim 25 kuruşluk Magnum ama bak bademli. Şimdi bak koşarak bize geliyor, izle. 25 kuruşluk Magnum bademli. Tamam o gidiyor, güzel. Bura açılır, ben bunu yerim. 25 kuruşluk Magnum'u. Ses duydum, kuma geldi. Bak bak bak, 25 kuruşluk Magnum bana doğru geliyor. Ben mi onu, o mu beni? Ben mi onu, o mu? Hadi bakayım. Ben onu yiyormuşum kardeşim. Kardeşim bak, 25 kuruşluk bademli Magnum bana geldi ayağıma, yedim. Şimdi bak ne yapacağım izle. Buradan şunu gönderelim de be.
Yem çıktı.
Duman indi. Kuvvet işareti kur. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Nerede attı ultiyi?
Kuvvet işareti burada.
Oy.
Geri. Bak vur.
Öl be oğlum artık ya. Jett burada bir yerde bana bıçak mı atacak? Lan ne oluyor?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Alır mıyız lan Reyna'yla biz bunları? Belki de alırız, bilemeyiz zaten.
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
O da evin altı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun lan? Bence alamaz ama. Phoenix'in salaklığına kalmış. Belki de alır. Oy tamam. Düşündüğüm kadar da şey değilmiş. Kanka Spike altta. Şuraya bak. Spike patlıyor mu? Ne oluyor? Ucunda mı? Evet ucunda. Bak bir tane geldi. Spike kur.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kaç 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 kaç. Silah almam lazım.
Son 30 saniye.
Ah be kardeşim. Kardeşim 25 kuruşluk bademleri gittiyse biz bize fıstıklıya falan geçeriz. Oy ne vurdum ben öyle? Adamı yanlış vurdum, ben can kalmadı. Ah be kardeşim ya, bizi hüptürük gibi hüptürdüler ya. Oy ne koydum ona be.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Yalnız var efsane çaktım ona böyle tam yukarı çıkarın kafayı bir koydum kardeşim. Mükemmel kafaydı bu arada. Lan ne oluyor?